Edirne Margi Outlet AVM'de Türkiye'nin en büyük spor salonu zincirlerinden biri olan McFit eğitmenleri ve katılımcılar tarafından çeşitli sportif etkinlikler düzenlendi. Yılın en uzun günü 21 Haziran'da sporun önemine dikkat çekmek isteyen katılımcılar eğlenerek step yaptı ve bisiklet sürdü.
Biz sağlık için fit step yapıyoruz. Ekibimizden her yaştan insanlar var. Gencinden yaşlısına her kesime hitap etmeye çalışıyoruz. Onlar için sağlıklı ve huzurlu bir ortam hazırladık. Onlarla beraber bunu gerçekleştiriyoruz. Etkinlik bizim eğlenerek yağ yakmamızı sağlıyor. Kulübümüzde günün her saati üyelerimiz için açılan derslerimiz var. Bu fit step, pilates, buna benzer binlerce ders. İstediği McFit kulübünde istediği şekilde bunu üye olarak sağlayabilir. Türkiye'nin çoğu ilinde mevcut 140 kulüple hizmet veriyor.